Merhaba. Ürünümüz doğal ceviz kaplama olup kütük görünümü kazandırdığımız yan dikmeler, üst tablolar beş santim kalınlığındadır. Dolabımızın üretilebilir en küçük ölçüsü iki yüz otuz beş santim beş kapaktır. Dolabımız kırk yedişer santim tek kapak şeklinde büyüyebilmektedir. Şu an ekrandaki görüntüsü altı kapak iki yüz seksen iki santim olup iki yüz otuz santim yüksekliğindedir. Karyolamızın yüz elli santimlik yatak baza, yüz altmış santimlik yatak baza ve yüz seksen santimlik yatak baza alternatifleri mevcut olup aynı zamanda yerden yüksek, altı silinebilir özelliğe sahiptir. Komodinlerimiz altmış beş santim genişliğindedir. Dilerseniz küçük metrekareler için elli santimlik komodin seçeneği mevcuttur. Ürün tasarımı ekleme ve çıkarmaya müsait olduğundan dilediğiniz renk ve kumaş seçeneği ile ayna detaylarına sahip kapitone işçiliği ile bazalı karyolamızı ya da yerden yüksek kumaş ayaklı kapitone işçilikli karyolamızı tercih edebilirsiniz. Bunun yanında kapakların açılarak odayı daraltmasını istemiyorsanız reflekte koyu füme camlı sürgülü kapak sistemine sahip dolabımızı ürün ile tamamlayıp kullanabilirsiniz.